Kaliteli, güvenilir site BetHouse, baksana izle. Tek farkımız inan ki baksana insanlar kazanıyor diye. Bahislerde oynanıyor, baksana kampanya yine başlıyor. Her zaman inan ki sürpriz bonusta baksana BetHouse biliyor. BetHouse'da derdimi yine bir numara, kalite harbiden. Kayıtta üye olsana, gelip de baksana bahiste oyna. Bonuslar evet de yatıyor, insanlara bakın nasıl seviniyor. Fırsat ve de bu fırsat, üye olsana ve de katılım yapsan. Fırsatlar ve de ayağında, sakın da bak sen yine kaçırma. BetHouse'da sizlere bak para kazandırıyor yine bir numara. At cebe paraları, at cebe, geliyor paralar değil mi? Bahislerde oynanıyor herkesin inan ki yeri gibi. At cebine parayı, kaçırma baksana bu fırsatı. Fırsatlar ve de bahiste, oynasana sen de elinle. Geliyoruz inan ki aheste, harbiden de bak ritim fena. BetHouse'da bak deyince kulağa da hoş geliyor değil mi böyle? Böyle, böyle, güveniyorsan kendine. Tıkla girsene siteye, üye olup da bak oyna dilde. Oynasan da bak paraları atıyorsun inan ki sen cebe. Sıkıntın da varsa yine gidiyor paraları, atsana cebe. Cepte para para varsa BetHouse yine bir numara. Zirvelerden inmeyen de tek güvenir ve de site bir numara. Herkes gelsin tıkla, sende de sende de oyna. BetHouse'da deyince akla kalıyor da bak dile. BetHouse, BetHouse, BetHouse. Oyna, oyna, paraları atsana cebine. Sende de gelsene siteye. Tıkla tıkla oyna. Oyuncular bir numara. Güven demek her şey demek. Güven demek BetHouse demek. BetHouse'la ve de farkına var. Bugün de bak kaybetme. Oyuncular yine bir numara. Sen de kazan ve de eğlen. BetHouse, BetHouse. Farkı, farkı da bizde. Herkes diyorlar, merakta baksana ediyorlar. Fırsatı görünce insanların da gözleri açılıyor biliyorlar. BetHouse, House. Zirvenin tek sahibi.